Sevgili gençler, kıymetli arkadaşlar, hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, bir soru on yedi çözüm video serimizin on altıncısıyla karşınızdayız. Bu videomuzda da on altıncı çözümü yapacağız inşallah. Çözüme geçmeden önce her zaman olduğu gibi öncelikli olarak bir sorumuzu hatırlayalım, daha sonra da çözüme geçmiş olalım. Arkadaşlar sorumuz şöyleydi. A B C üçgeninde A B, B D, D C birbirine eşit. D B C açısının ölçüsü ile D C B açısının ölçüsü onar derece. A B D açımızın ölçüsü kırk derece. Buna göre D A C açımızın ölçüsü alfa kaç derecedir diye soruyorduk. Evet, on altıncı çözüme geçmeden önce her videomuzda olduğu gibi biliyorsunuz bir çözümümüzü kıymetli bir hocamıza ithaf ediyoruz. Ee, YouTube'da çok ciddi işler yapan Matematiğin Fatihi kıymetli Fatih hocama ithaf ediyorum bu çözümü de. Fatih hocam buradan selamlar gönderiyorum. Evet arkadaşlar, on altıncı çözümümüzde de bir yansıma kullanacağız. Biliyorsunuz çözümlerde dönme, öteleme, yansıma, katlama, kes, yapıştır gibi işlemleri kullanıyoruz. Bu çözümde de inşallah bir yansıma kullanarak çözüme ulaşmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, D B C üçgenimizi B C'ye göre yansıtarak çözüme ulaşmaya çalışıyoruz. Yansımada biliyorsunuz şekillerde herhangi bir değişiklik olmadığı için uzunlukları aynı renkle gösteriyorum. Bu yansımanın neticesinde şuradaki D'nin B C'ye göre olan yansımasına D üssü diyelim. Bu durumda bakın D üssü B C açımızın ölçüsü on derece. D üssü C B açımızın ölçüsü de yine on derece olacak. Şimdi B D ile B A birbirine eşit olduğu için yansımanın neticesinde A B ile D üssü B de birbirine eşit oldu. A B D açımızın ölçüsünün altmış derece olduğunu görebiliyoruz. Bu durumda ben A ile D üssünü birleştirirsem bir eşkenar üçgen elde etmiş olurum. O yüzden hemen A ile D üssünü birleştiriyorum. E, biliyorsunuz zaten ana mantığımız eşkenar üçgen yakalamak. Dolayısıyla burada bu eşkenar üçgeni yakalamış olduk. Bakın şurası altmış derece. Aynı şekilde bu açımızın ölçüsü de altmış derece. Şimdi B D üssü C üçgenine dikkat ederseniz B D üssü A altmış derece. İkiz açılarda onar derece olduğu için seksen. O halde C D üssü A açımızın ölçüsüne yüz derece kalmalı. A D üssü ile D üssü C de birbirine eşit olduğundan tepe açımızın ölçüsü yüz derece ise yüz seksenden yüzü çıkartırsak taban açılarımızın ölçüsünün kırkar derece olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani şu açımızın ölçüsü de yirmi derece olmalı. A B D üçgeninde ikizkenar üçgen tepe açımızın ölçüsü kırk derece. yüz seksenden kırkı çıkarttık. yüz kırk ikiye böldük yetmiş. O halde şu açımızın ölçüsü on derece olduğu için alfa artı on eşittir kırk derece olup alfa buradan kırk eksi on yani otuz derece olarak bulunmuş olur. Evet sevgili arkadaşlar, matematiğin Fatihi Fatih Hocama ithaf ettiğimiz on altıncı çözümümüzü de bu şekilde tamamlamış olduk. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben hepinize sağlık, mutluluk, esenlik dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.